İzleyenler, ben Eda Özdemir. Bu bölümde biraz Türk-Amerikan ticari ilişkileri değerlendiriyor olacağız. Kıymetli bir konuğumuz var. Türk-Amerikan İş Adamları Derneği Genel Başkanı Süleyman Sanlı bizlerle. Süleyman Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Eda Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, sağ olun. İlk olarak New Jersey'de gerçekleşecek olan etkinliğinizin detaylarını biraz seyircilerimize paylaşarak başlayalım isterseniz. Amerika E-Ticaret ve E-İhracat etkinliği gerçekleşecek ve farklı katılımcılar olacak aslında. Sizin temsiliyetinizle gerçekleşecek olan da bir kapsam söz konusu. Biraz detayları sizden dinleyelim.
Tabii ki Eda Hanım. World F aslında Antalya'da başlayan bir yapı. Kurucusu Ömer Nart tarafından. Bizim de desteklediğimiz aslında bir zirve serisi. Bu anlamda bugüne kadar Antalya'da ve İstanbul'da gerçekleşen bütün zirvelerine sıkı bir şekilde destek olduk. Tabii ki bunu artık Amerika Birleşik Devletleri'nde de yapma ihtiyacı hasıl oldu. Ve bu noktada 12 Eylül tarihinde New York'ta Türk Evi'nde bir gala yemeğinin ardından 13'ü ve 14'ünde New Jersey'de gerçekleşecek e-ticaret zirvesine Türkiye'den gidecek iş adamlarımızın yanı sıra özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nden de e-ticaretle ilişkili tüm girişimcileri, Türk müteşebbisleri, bunların ortaklarını, Amerikalı müteşebbisleri bekliyoruz. Tabii ki burada workshoplar yapılacak bu kapsamda. Bugüne kadarki Amerika Birleşik Devletleri'nde hani Türklerin eliyle düzenlenen ilk e-ticaret zirvesi olma hüviyetini taşıyor. Tabii ki biz heyetler olarak 11 Eylül'de hareket edeceğiz. Özellikle 11 Eylül saldırılarını kınayan bir yaklaşımımız olacak. Bu kapsamda anıtı ziyaret edeceğiz 11 Eylül tarihinde. Dünyada terörden en fazla çeken Türk milleti ve Türk devleti olarak terörü kınayacağız. Orada terör mağdurlarını anacağız. Tabii ki bunun yanı sıra özellikle 11 Eylül'den itibaren Batı dünyasında başlayan, onu bahane ederek başlayan İslamofobi ve Türk İslam karşıtlığına da dem vuracak. Çünkü bu konuda Türk kökenli müteşebbislerimiz, girişimcilerimiz zaman zaman farklı mecralarda demotivasyonlar yaşıyorlar. Buna bir dikkat çekeceğiz. 12'sinde Türk Evi'nde gerçekleşecek gala yemeğinde özellikle katılımcılarla bir araya geleceğiz. 13'ünde New Jersey'de bu programımız başlayacak. 13'ü ve 14'ü tarihlerinde New Jersey ve New York'ta yer alan Türk müteşebbislerinin bütün işletmelerinde ziyaret ederek onları dinleyeceğiz, sorunlarını dinleyeceğiz. Neler yapabileceğimizi, birlikte nasıl iş geliştirebileceğimizi bu programları gerçekleştireceğiz. O 16'sı gibi tekrar New Jersey'deyiz. 17'sinde TASC'ın düzenlemiş olduğu Sayın Cumhurbaşkanımızın da katılımı beklenen Yemekte hep birlikte bir araya geleceğiz. Türk iş insanlarıyla ve bu noktada Amerikalı girişimcilerle. Ardından yaklaşık 10 günlük bir programın ardından döneceğiz. Tabii TABA üyelerimizin ve hem Türkiye'den hem Amerika'dan yoğun katılımlar olacak bu 10 gün içerisinde. Oradaki Türk komünitesini biraz daha asgari müştereklerde, ticari işbirliklerinde buluşturma gayretimiz var. Bu kapsamda son dönemde yapılan çalışmalar da zaten Amerika'ya yönelik ticaretimizin ve ihracatımızın her an an be an artmasından da belli oluyor. Neticede İhracatçılar Birliklerimiz, TİM'in yaptığı önemli çalışmalara bizler de Türk-Amerikan İş Adamları Derneği, aynı zamanda AmCham vasfımız da var. 5 eyaletlik yapımızda destek olmaya gayret ediyoruz. İşin açıkçası şu anda üyelerimizin ihracat potansiyeli geçen yıl itibariyle 422 üye şirketimizin 2.7 milyar dolara ulaşmış vaziyette. Bu konuda özellikle e-ticaretle ilgili de yaklaşımlar sergileyerek e-ticaret pazarından da beklenen paylara ulaşması noktasında da gayretlerimiz olacaktır. Amerika'da 5 eyalette temsilciliğimiz var bizim. New York'ta, New Jersey'de, Florida, Miami'de, Georgia, Atlanta'da, Texas'ta hem Austin'de hem Houston'da olmak üzere 5 eyalette 6 hub'da bizim temsilciliklerimiz eliyle özellikle Amerika'da pazara girmek isteyen Türk şirketlerimizin kendi markalarıyla girmelerini gayret ediyoruz. Bu noktada katma değerli işler ilerlemesi için de elimizden geleni yapıyoruz.
E-ticaret öne çıkacak dediniz. Bir de ticari işbirliklerinde başka hangi başlıkların karşımıza çıkacağını söyleyebiliriz Türk-Amerikan ilişkilerinde? Sizin dernek olarak da aslında öngördüğünüz hangi alanlar dikkat çekiyor?
Sektörler babında konuşmak gerekirse özellikle birçok sektörde şu an iyi gidiyoruz. Pandemiyle beraber kimya sektörü liderliği almış vaziyette. Mobilya sektörümüz iyi gidiyor. Bu anlamda önemli iki mobilya markamızı da Amerika Birleşik Devletleri'nde pazara kendi markalarıyla mağazalaşma ve e-ticaret süreçlerini başlatmalarına vesile olduk bu anlamda. Bunun yanı sıra özellikle tekstil sektöründe bir artış söz konusu. Kuyumculuk, halı, ev tekstili konusunda fırsatlar var. Bazı eksiklerimiz var özel sektör olarak. Örneğin işlenmiş gıda kapsamındaki ürünlerde bu kapsamda henüz daha yeterli satış rakamlarına ulaşamadık. 560 milyar dolarlık bir pazar var, bir satın alma, bir ithalat var. Bu kapsamın biraz daha ilerlenmesi gerekiyor. Tabii ki bu esnada özellikle bağlı olduğumuz Amerikan Ticaret Odası'na da özellikle deprem felaketinde göstermiş oldukları AmCham üyelerimizin göstermiş olduğu yardım kampanyalarından da teşekkür mektuplarımızı ilettik bu kapsamda. Oldukça yüklü yardımlar geldi. Hem aynı hem nakdi. Bunun yanı sıra Özellikle bu 11 ilimizin organize sanayi bölgelerini, yani bu 11 ilimizi ayakta tutan, çünkü deprem bizim önümüze ülke olarak yaklaşık 100 milyar dolar üstü bir fatura çıkartıyor ama bunun da tabii yıllar içerisinde şey olması gerekiyor. Bu 11 ilimizin ekonomisini teşkil eden tekstil, çanta, ayakkabı, kuyumculuk, demir çelik, alüminyum sektörlerinde de ilave gümrük vergilerinin kaldırılması veya tavizli vergi anlaşmasına yakın vergi hadlerinin indirilmesi noktasında. Neticede Türkiye olarak biz 2019'da genelleştirilmiş tercihler sisteminden, GTS'den çıktığımız için Hindistan'la beraber 1000'e yakın ürün kalemimiz şu an biraz daha yüksek vergilerle gidiyor. Rekabetçiliği biraz kaybediyor gibi gözükse de yine de her türlü karşılıklı ticari vergilerin yükseltilmesine rağmen şu anda halen 36 milyar dolarlık bir karşılıklı ticaret hacmine ulaşmış vaziyetteyiz. Önümüzde daha yol haritamız var, çalışmalarımız var. Amerika Birleşik Devletleri ile çok hızlı bir şekilde bir tavizli vergi anlaşması veya bir serbest ticaret anlaşmasına gidebilecek bir QAISI modelini destekliyoruz. Çünkü örnek vermek gerekirse şu anda Amerika ile Vietnam arasında bir tavizli vergi anlaşması var. Ve şu anda karşılıklı ticaret hacmi 200 milyar dolar seviyesine yükselmiş vaziyette ve Vietnam yaklaşık 80 milyar dolar civarında fazla veriyor işin açıkçası.
Buradan bir de uluslararası gelişmelere bakalım isterseniz. G20'de Ticaret ve Yatırım Bakanları toplantısı gerçekleşti. Tek dünya, tek aile, tek gelecek temasıyla. Burada da küresel değer zincirlerinin krize dayanıklılığını ölçmek gibi farklı alt başlıklar vardı aslında. İkili görüşmeler gerçekleşti. Orada dikkat çeken noktalar nelerdi sizce?
Şimdiki en önemli konu zaten son 10 yılın en önemli başlığı sürdürülebilirlik Eda Hanım ve bazı konularda da renovasyonlar gerekiyor. Özellikle ana başlıklardan bir tanesi Dünya Ticaret Örgütü'nde reforma gidilmesi. Ki biz de bu süreci iş dünyası olarak takip ediyoruz. Çünkü Dünya Ticaret Örgütü'nün İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra geçtiğimiz yüzyılda kurulmasından sonra ele aldığı ana delegasyonlar artık yeni yüzyılın ihtiyaçlarına cevap veremez hale geldi bu kapsamda. Dünya Ticaret Örgütü'nde reforma gidilmesi mutlaka gerekiyor. Çünkü sadece mal ticareti söz konusu değil, aynı zamanda hizmetler ticareti söz konusu, elektronik ticaret söz konusu, ticaretin daha libere edilmesi söz konusu. Ticaretin liberalizasyonu özellikle Dünya Ticaret Örgütü'nde tüm ülkeler söz vermelerine rağmen kendi üretim sektörlerini korumak için Dünya Ticaret Örgütü kurallarına aykırı olarak her ülke risk gördüğü ülkelere ve sektörlere ilave gümrük vergileri, ek mali yükümlülükler uygulamaya başladı. Bu da dünyada bir enflasyon fırtınasına yol açtı işin açıkçası. Enflasyon sadece ülkemizin derdi değil, dünyada gelişmiş ülkelerde de, gelişmekte olan ülkelerde de 80'lerden beri görülmeyen enflasyonlar görülüyor bu noktada. Bunun kök neden analizine baktığımızda tedarik zincirinin kırılması, yani sürdürülebilirliğin kırılması, pandemi döneminde bunu yaşadık, lojistik krizleriyle olsun, pandemiden dolayı kapatılan fabrikalar nezdinde olsun. Tabii bunun kök nedenine de baktığınızda aslında Çin ve benzeri ülkelerin uyguladığı devlet kapitalizmi modeliyle bizim ligimizde yer alan liberal ülkelerin serbest ekonomileri rekabet edemiyorlar. Çünkü devlet kapitalizmi modeliyle liberal ekonomide mücadele veya rekabet edemezsiniz, maliyet odaklı. O nedenle biz şirketlerimizi maliyet odaklı ihracattan ziyade tasarım odaklı, katma değer odaklı ihracata yönlendirmeye gayret ediyoruz. Özellikle Avrupa Birliği'ne yaptığımız yaklaşık ihracatımızın %50'si Avrupa Birliği'ne, oradaki o fason imalatçılıktan biraz daha çıkıp kendi markalarımızla, kendi ürünlerimizle, kendi tasarımımızla kilo başı ihracatımızı daha yükseklere çekebileceğimiz, çünkü şu anda 1 dolar 10 sentlerde diyebiliyorum son hali. Bunu daha yükseklere çekebileceğimiz rakamlarda daha karlı işler yapmanın derdindeyiz. Dünya Ticaret Örgütü'ndeki gündeme dönecek olursak, Sayın Bakanımız, Ticaret Bakanımız Ömer Bolat Bey'in görüşmelerinin çok güzel geçtiğinin duyumlarını aldık biz. Güney Kore Bakanlığı'yla görüştü. AB dönem başkanıyla görüştü. Keza Gümrük Birliği'nin revizesi konusunda da bizim ihracatımızın önündeki en önemli engellerden bir tanesi. Bizim için Gümrük Birliği'nin de revize edilmesi gerekiyor. Çünkü Avrupa Birliği'nin imza attığı serbest ticaret anlaşmalarında karşı taraf aynı hızda Gümrük Birliği'ne taraf Türkiye ile STA imzalamadığı için onların malları bizlere serbest dolaşım şeklinde girebiliyor ama bizim mallarımız oraya uzun bir zaman rekabetçi fiyatlarla giremiyor. Bu konuda Türkiye'yi koruyan, sadece mal ticaretimizi değil hizmet ticaretimizi, vize kolaylıklarını da kapsayacak şekilde, çünkü son dönemde vize problemleri de yaşanıyor. Temel mottosu neydi Avrupa Birliği'nin? İnsanların serbest dolaşımı, ticaretin serbest dolaşımı. Bu kapsamda tabii ki bizimle imzalanan Gümrük Birliği'nde örneğin işlenmiş gıda ürünleri, bunun yanı sıra tarım ürünlerinin de kapsamlı girmesi lazım. Çünkü Avrupa Birliği bizden sonra Moldova ile mesela tarım ürünleri kapsamında STA imzaladı. Ama Türk tarım ürünleri halen bir serbest ticaret kapsamında Gümrük Birliği'nde serbest gidemiyor. Tabii ki Güney Kore toplantısı da iyi geçmiş. Aynı zamanda Amerikan Ticaret Temsilcisi Katherine Tai ile de görüşmelerini iyi yürüttüler bu kapsamda. Tabii zaten önümüzdeki Eylül ayında da Sayın Cumhurbaşkanımızın programıyla beraber bakanlarımızın da katılacağı Amerika Birleşik Devletleri'nde bir dizi görüşmelerde bu konuların da masalara rasyonel ortak çıkarlarımız doğrultusunda, Amerika ile olan ortak çıkarlarımız doğrultusunda ticaretin daha libere edilmesi, karşılıklı ticaretin daha artırılması noktasında önemli gelişmelerde bekliyoruz ve destekliyoruz.
Bir de ABD Ticaret Bakanı'nın Çin'e ziyareti söz konusu. Sonrasında bir Şangay ziyareti de olacak. Siz Çin'i zikretmişken Çin-ABD ilişkilerine de bakacak olursak nelerin özellikle öne çıktığını söyleyebiliriz. Çin tarafında ekonomik anlamda bir kriz söz konusuydu. Covid-0 politikalarıyla da birlikte gelişen Çin'in kendi içinde aslında mücadele ettiği bir durum var halen. Ve bu kıyaslanıyordu aslında ölçeği açısından Çin'in içinde kalan bir durum mu yoksa dışarıya yansıyan Amerika açısından algılanışı nasıl, diğer yansımaları nasıl şeklinde farklı görüşler ileriye sürülüyor aslında. Sizin dernek olarak görüşünüz nedir ve şu anki gelişmeler kapsamında ikili gelişmeler ne doğrultuda çerçeveleniyor?
Bu yıl bu kapsamda Amerika'dan üst düzey olarak zannedersem 4. veya 5. üst seviye ziyaret.
Hı hı.
Daha önce Dışişleri Bakanı Blinken de ziyaret etmişti. Ticaret Bakanı, Hazine Bakanı Janet Yellen da ziyaret etmişti. Tabii ki şu anda Ticaret Bakanı Gina Raimondo, Çevre Temsilcisi John Kerry ziyaret etmişti falan. En son bir arka kapı diplomasisi anlamında Kissinger ziyaret etmişti. Şunlar bekleniyor çünkü bir gerilim var. Gerilimin kaynağı da özellikle yarı iletkenler, özellikle mikroçip konusunda Çin'in neredeyse dünyada üretimini elinde kaynaklarını tuttuğu paladyum madeni ve yarı iletken noktasında Amerika Birleşik Devletleri'ne uyguladığı ticaret kısıtlamaları. Bunun yanı sıra özellikle son zamanlarda Amerika Birleşik Devletleri kaynaklı bazı hizmet şirketlerinin, mali şirketlerinin, araştırma şirketlerinin Çin devleti tarafından haksız soruşturmalara tabi tutulduğu ve çalışmaların engellendiği yönünde duyumlar geliyor. Bir diğer husus, bir diğer başlık daha, mikroçip ve yarı iletken yanı sıra Amerikalı hani bu mali veriler, mali analiz yapan kuruluşların yanı sıra, bunların yanı sıra başka bir husus da Amerika Birleşik Devletleri'nde bu sefer Çin'in de benzeri beklentileri var. Tabii ki bu gerilim karşılıklı. Bunun normalleşmesi gerekiyor. Çünkü pandemi döneminde da aslında bu konunun hikayesi çok daha eskiye dayanıyor. Karşılıklı Amerikan ile Çin arasındaki ticaretin bir ticaret savaşları dönemi yaşandı biliyorsunuz. Üzerine pandemi geldi. Bu dönem çok daha farklı bir döneme evrildi. Dış ticaret açıkları artık Amerika'da bir ulusal güvenlik kaygısı olarak değerlendirilmeye başlandı. Bu yönde yaklaşımlar var. Zaten baktığımızda Çinli şirketlere yönelik caydırma politikalarında federal seviyede olduğunu gözlemliyoruz. Ama özellikle şeffaflık konusunda da eleştiriler var Çin yönetimine ve insan hakları ihlalleri noktasında da. Bunlar gündemin ana başlıkları. Tabii ki bir dizi görüşmeler gerçekleşecektir ama bu normalleşmeler daha çok uzun zaman alacağı benziyor. Yani aslında Pasifik'te bu noktada ticari anlamda söylüyorum, suların ısındığını da günden güne sakinleşeceğini, durulacağını, daha da suların ısındığını biz gözlemliyoruz bu kapsamda. Tabii ki Çin'deki konumlar özellikle sıfır Covid politikası neticesinde Çin'in en önemli gücü üretim gücü. Bu üretim gücünde sürdürülebilirlik noktasında aksamalar olunca tabii ki Amerikalı ve Avrupalı satın alma şirketleri de tedarik güvenliğini ön plana alan yaklaşımlar sergilediler. Sonrasında karşılıklı vergiler konuldu. Bir dönem yaklaşımlarda bu hale müzakereleri sürüyor ama neticede Çin de artık üretim gücüyle, nüfusuyla, ekonomik kaynaklarıyla yükselen bir güç Pasifik'te ve yadsınamaz. Bu anlamda bir doğru bir ortak paydada buluşulması için de çalışmalar karşılıklı yürütüleceğini bizler gözlemliyoruz.
Bir de Çin'in de içinde bulunduğu BRICS gelişmelerini yakından takip ettik. BRICS tarafında iddialı da bir çıkış vardı bu sene aslında. Ortak bir para birimi geliştirme konusunda müzakereler sürdü. Ve burada yeni ülkelerin katılımı konusunda da bir anlaşma sağlandığını biliyoruz. BRICS'in genişleme amacının da tamamlanma yolunda önemli adımlar olduğunu söyleyebiliriz belki. Buradan altını çizeceğiniz noktalar neler olur?
BRICS'in son görüşmelerinde yaklaşık 6 ülke davet edildi. Özellikle petrol zengini ülkelerin davet edildiğini bizler gözlemledik. Suudi Arabistan, İran, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır, bunun yanı sıra bu ülkeler davet edildi. Ortak para birimine geçilme noktası zaten BRICS toplantı sonuç raporunda böyle bir şeyin olmadığı ifade edildi ama yerel para birimleriyle daha fazla ticaret yapabilme imkanının geliştirilmesi konuşuldu. Neticede biliyorsunuz hani SWIFT ve bu noktada dünya kambiyolarında halen dünyanın para birimi, uluslararası ticaret para birimi halen dolar. Yani dolarizasyondan yerel para birimleriyle çıkış için çareler aradıklarını ifade ettiler. Her ne kadar ortak para birimi lafzını şey yapsalar da BRICS'in yeni katılımlarla güçleneceğini şey yapıyor. Özellikle petrol zengini ülkeleri de dahil etme gayretleri var. Biraz daha yaptırım gücü artan, işte daha fazla ama bunun da Batı'nın karşısında veya transatlantik'in karşısında olmayan bir yaklaşım olduğunu da ifade ediyorlar tabii ki. Aynı anda İran ve Suudi Arabistan'ın eş zamanlı davet edilmesi de çok ilginç bir açılım. Onu da ifade edebilirim. Bunun altını çizmek lazım.
Evet, bir de önümüzdeki süreçte bu atılımlarla birlikte aslında G7'ye rakip olabilir mi BRICS şeklinde de tartışmalar vardı. Büyük çerçevede Asya Pasifik tarafındaki bu ivmelenmenin bu tartışmaya cevap verebileceğini söyleyebilir miyiz? Sizin bu konudaki görüşünüz nedir?
G20'ye, G7'ye taraf olmaktan ziyade zaten bu ülkelerin birçoğu G20'de zaten üye işin açıkçası.
Hı hı.
Orada ortak zeminlerde zaten ortak konuşmalar oluyor. Yani BRICS'in bu kapsamda bir G7 veya G20 şeyi değil de daha çok biraz bir, her ne kadar kendileri sonuç bildirgesinde ilave etse de bir Amerika-Avrupa transatlantik şey karşıtı olabileceği yönünde bir, ama oraya da konumlandırıyorlar kendilerini. Gelişmekte olan ülkeler olarak Brezilya, Rusya, Hindistan ve Çin'in aslında dörtlü yapısı, sonrasında Güney Afrika'da dahil oldu buraya. Şimdi yeni bir genişleme süreci, bir altı ülke daha katma süreci. Tabii ki burada yeni bir inisiyatif, bölgesel bir pakt da sayılmaz. Bu anlamda ortak işbirliği geliştirme gayretleri içerisindeler ama bir yaptırım gücü oluşturma gayretleri de var işin açıkçası. Özellikle son bizim kuzeyimizde yaşanan bölgesel gelişmeler, Pasifik'te yaşanan bölgesel gelişmeler bu kapsamda bunu da şey yapıyor. Ama aynı zamanda mesela Hindistan hem orada var, Rusya'da, G7'de de var. Çin de öyle aynı zamanda. Hatta Çin G2'de bile var. Yani G7'nin veya G20'nin rakibi olarak konumlandırmanın doğru olmadığını düşünüyoruz.
Hı hı. Jackson Hole tarafına da bakalım isterseniz. Enflasyon konusunda halen alınacak yolumuz var ifadesine yer verdi Fed Başkanı Jerome Powell. Enflasyonu %2 hedefine indirmenin Fed'in görevi olduğunu tekrardan vurguladı ve bu konudaki çalışmaların süreceğini söyledi aslında. Farklı görüşler de Powell'ın konuşmasından net bir mesaj alınamadığı etrafında şekilleniyor. Orada daha az şahin konumlandırmaları da var. Sizin görüşleriniz nelerdir Jackson Hole sonrası genel intiba açısından?
Jackson Hole'da aslında açıklamalar şaşırtıcı değil. Yani Fed'in para sıkılaşması noktasındaki tutumlarına devam edeceği gözleniyor. Çünkü hedefleri halen %2 seviyelerine daha uzak bu kapsamda ve artı sokakta hissedilen, yani Amerika Birleşik Devletleri'nde sokakta hissedilen enflasyonla açıklanan rakamlar arasında da bir makas var. Bu dünyanın hemen her ülkesinde de geçerli olan bir sıkıntı. Zaten bu makas aralığı, çünkü reel enflasyonla faiz oranları, Merkez Bankası açıkladığı enflasyon ve faiz oranları arasındaki makas şu an zaten bizim de yer aldığımız gelişmekte olan ülkeler, gelişmiş ülkeler liginde şirketleri de zorlayan, bazı konularda planlamacıları da zorlayan, yani öngörülemez bütçe rakamları ortaya çıkaran bir husus. Çünkü şöyle de ifade etmek lazım. Amerika Birleşik Devletleri geçen sene özellikle borçlanma konusunda ilave ek yetkileri alana kadar Haziran ayında hatırlarsanız Senato'da çok zorlanmışlardı. Çünkü bu sistemik karşılaştığımız bu pandemi döneminde devletler reel sektörleri, halkı ayakta tutmak için, istihdamı ayakta tutmak için kaynaklarını son raddelerine kadar kullandılar. Zaten sonrasında ortaya çıkan tablo üretimin bir nebze birçok ülkede durması ve sokakta hissedilen enflasyonda bir farklılık, tedarik zincirlerindeki kopma, bunun yanı sıra daha önce bu Dünya Ticaret Örgütü'nden dem vurduğumuz ticaret savaşlarıyla ülkelerin birbirlerine uyguladıkları karşılıklı vergilerden dolayı, ilave vergilerden dolayı dünyada bir enflasyonist fırtına ve stagflasyon döngüsüne girmesi. Yani hem resesyon hem enflasyon. Bu da kötü bir döngü. Bu anlamda buradan bir yumuşak iniş yapılabilmesi için, sert düşüş olmaması için mali disiplinin en az 2024'ün sonuna kadar bütün ülkelerde yaklaşık uygulanması bekleniyor. Faiz artışları çok şahince gelmez, gelmeyebilir. Ama faiz düşüşlerinin de çok geleceğini biz düşünmüyoruz işin açıkçası.
Süleyman Bey, çok teşekkür ediyoruz değerli katılımınız için, yorumlarınız için sağ olun.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, sağ olun. Türk-Amerikan İş Adamları Derneği Başkanı Süleyman Sanlı bizlere eşlik etti değerli izleyenler. Noktalıyoruz Stüdyo New York'u. Başka programlarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.